Evet. Rumi'den senin için hangi mesajlar geliyor? Kartlar seçelim kolektifim. Sana Rumi anın enerjisinde ne söyler? Tavsiyeler diyelim inşallah. Evet. Gerçekten illüzyonlar yaşamış olabilirsin. Rumi dedi ki ay suda değil aslında gökyüzündeydi. Hayatında duygusal zamanlardan, duygusal sınavlardan geçmiş olabilirsin. Gerçekten duygusal da olabilirsin. Kolektifim duygusal imtihanlar vermiş gibisin. Ama artık hakikati gör dedi. Sen ayı suda zannettin. Oysa ki ay aslında gökyüzündeydi. Sana bir farkındalık mesajı geldi. Ve yarın deme, nice yarınlar geçti. Kendinle ilgili bir şeyleri ihmal etmiş olabilirsin. Başka şeyleri önemserken kendini unutmuş olabilirsin. Kendinle ilgili konuları sürekli ama sürekli ertelemiş olabilirsin. Kendine geç kalmış olabilirsin. Artık bunu bırak. Kendini ihmal etme. Bugün yapmak istediklerini bugün yapmalısın. Hayatında başkaları için yaptığın ertelemeleri, duygusallık yüzünden yaptığın ertelemeleri bırakmalısın. Ve artık kendi mutluluğun için sevinmelisin. Bazı kararlar almalısın. Baki mutluluğun için sevin. Artık kendini mutlu edecek işlerin peşinde koş. Hayal dünyasından çık. İllüzyonlardan çık. Kendini ertelemeyi bırak. Başkalarına yetişeceğim derken kendini unutma dedi. Rumi mesajları size. Şifa olsun.